Bu, bugün size aslan çizmeyi öğreteceğim. Şimdi kafasından başlayalım. Ku aslanların kulak kulakları yok gibi görünebilir ama kul, kulakları yelesinin bir yerlerinde. Bunun için bunun için kafasında di, değilmiş gibi görünebilir. Burnunu çizelim. Ağzını da. Aslan hayvanların kralıdır, haberiniz olsun. Ağzı, sonra gözü. Şimdi, şimdi bıyıklar çizelim. Aslanlar kedigillerde olduğu için bıyıkları olur. Şimdi yelesine geçelim. Yelesini çizerken kulakları da ekleyeceğiz. Aslanlar yeleleriyle dişlerin dikkatini çeker. Dişlerin ye- yelesi olmaz. Kulaklarını çizdik. Şimdi bacağına geçelim. Yani kollarına. Kedilerin pençesi vardı ve aslanların da vardır. Yani pençe çizmeyi unutmayalım. Şimdi sırtını çizelim. Karnını ve bacakları. Kuyruğunu da unutmayız. Ve bitti. Kuyruğun ucundaki püskülünü de unutmayalım.